6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 146 Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa 146 Fen, Mühendislik ve Girişimcilik Uygulamaları Mühendislik Tasarımı, İçeceğimi soğuk içmek istiyorum malzemeler, 500 ml pet şişe. Termometre. Isı yalıtım malzemeleri, sünger, keçe, pamuk, kumaş, strafor vb. Yapıştırıcı. Bant. Tel zımba. İçecek, su, ayran, meyve suyu gibi. Çanta amaç içeceklerinizin sıcak ya da soğuk kalabilmesini sağlamak amacıyla ısı yalıtımlı bir çanta tasarımı yapmak. Tasarım süreci tasarımınızı yaparken sayfa 12 ve 13'teki yönergelerden yararlanabilirsiniz. Evinizde termometre yardımı ile sıcaklığını ölçtüğünüz içeceğinizi 500 ml kapta, yalıtımsız çantanızın içerisine koyunuz. Okulunuza ulaştıktan sonra içmek istediğinizde çantanızdaki içeceğinizi çıkararak termometre yardımıyla sıcaklığını tekrar ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı kaydediniz. Ayran, meyve suyu, su gibi içeceklerinizi taşıyacağınız çantanızın iç yüzeyini keçe, pamuk, strafor, sünger, pamuk, kumaş vb malzemelerle kaplayınız. Termometre yardımı ile sıcaklığını ölçtüğünüz içeceğinizi 500 ml kapta, yalıtım malzemeleriyle kapladığınız çantanızın içerisine koyunuz. Okulunuza ulaştıktan sonra içmek istediğinizde çantanızdaki içeceğinizi çıkararak termometre yardımıyla sıcaklığını tekrar ölçünüz ve ölçüm sonuçlarını kaydediniz. Sonuç yalıtım yapılmamış çanta ile ev ve okulda yapılan ölçümler arasındaki fark ile yalıtımlı çanta ile evde ve okulda yapılan ölçümler arasındaki farka bakarak değerlendirmelerinizi yapınız. Cevap, farklar aynıdır. Tasarımınızda kullandığınız malzemelerin dışında farklı malzemeler ve farklı problemler hayal ederek bilimsel araştırma süreçlerinden yararlanıp farklı tasarım modelleri oluşturabilirsiniz. Yaptığınız kendi projenizi yıl sonu bilim şenliğinde etkili bir şekilde sunabilirsiniz. Cevap, izolasyon yöntemi üzerine çalışabilirsiniz. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 146 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.